Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir konuyla Kırım Savaşı'yla ve Kırım Savaşı sonucunda imzalanan Paris Antlaşması'yla on birinci sınıf konularına devam ediyoruz. Öncelikle savaşın sebepleri nelerdir arkadaşlar? Birincisi kutsal yerler sorunudur. Bu ikincisi Rusya'nın Osmanlı Devleti'ni parçalayarak boğazlar üzerinden sıcak denizlere ulaşma isteği. Burada arkadaşlar asıl sebep diye hemen not düşmüşüz. Savaşın, Kırım Savaşı'nın asıl gerekçesini bu oluşturuyor. Şimdi bu iki sebeple başlayacak olan Kırım Savaşı'nda kutsal yerler sorunu olarak bahsettiğimiz sorun neymiş? Ona bir bakalım sevgili arkadaşlar. Kutsal yerler sorunu Hristiyanlar açısından Kudüs'teki kutsal mekanların bakım ve onarımı konusundaki Katolik ve Ortodokslar arasındaki rekabete kutsal yerler sorunu deniliyor. Burada Katoliklerin arkasında Fransa, Ortodoksların arkasında da Rusya vardır. Bu devletlerle olan bağlantısı da arkadaşlar bu devletlerin işte bu Katolikleri ve Ortodoksları bahane ederek Osmanlı toprakların üzerinde çıkarlarını elde etme mücadelesi olarak da değerlendirebiliriz. Rusya'nın kutsal yerler sorununu arkadaşlar bahane ederek başlayan savaşta e, Sinop'ta Osmanlı donanması e, Ruslar tarafından yakılacaktır. Yani e, Kırım Savaşı'nın esasında başlangıç noktası Balkanlar üzerinde başlayacak ama e, daha sonra işte Sinop'ta Osmanlı donanmasının yakılması üzerine e, İngiltere ve Fransa e, Rusya'nın Osmanlı Devleti üzerinden işte sıcak denizlere ulaşma hedefini gerçekleştirmesini kendi çıkarlarına uygun olmadığı için arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin yanında savaşa girerek e, Karadeniz'e açılan gemiler e, Kırım limanına ne yapacaktır? Kırım'a saldıracaklardır. E, Kırım'a e, müttefik güçlerinin işte e, İngiltere, Fransa, Osmanlı ve Piemonte Krallığı güçleri de <clears throat> Piemonte'de buraya gemi göndermiştir arkadaşlar. İşte bu e, müttefik güçlerin e, Kırım'a saldırmasıyla birlikte savaş baş, e, Balkanlardan Kırım'a kayacaktır ve böylece Kırım Savaşı olarak e, adlandırılacaktır. E, Rusya müttefiklerin saldırıları karşısında başarılı olamamış e, ve e, barış istemek zorunda kalacaktır ve e, Rusya'nın barış istemesi sonucunda e, Fransa'nın başkenti olan e, Paris'te bir konferans toplanmış ve bu konferans sonucunda da e, Paris Antlaşması denilen anlaşma ne yapılacaktır? İmzalanacaktır bin sekiz yüz elli altı tarihinde. Şimdi e, Paris Antlaşması'nın maddelerine şöyle bir bakalım sevgili arkadaşlar.
Birinci madde Paris Antlaşması'na göre devletler savaş sırasında işgal ettikleri toprakları geri verecekler. Yani hem müttefik güçleri Osmanlı hem de e, Rusya savaş sırasında işgal ettikleri toprakları geri vereceklerdir. Osmanlı Devleti bir Avrupalı devlet sayılacak ve toprak bütünlüğü Avrupalı devletlerin garantisi altına alınacaktır. Yani Osmanlı Devleti artık bir Avrupa devleti olmuştur. Ee, ama e, toprak bütünlüğünün garantisinin Avrupalı devletlere e, garantisinde olması demek Osmanlı'nın bir anlamda arkadaşlar kendini koruyamayacağını da ifade etmesi anlamında, kabul etmesi anlamında önem taşımaktadır. Bu madde e, sınavlarda falan sorulabilir, bilginiz olsun. Osmanlı'nın yayınladığı ıslahat fermanını diğer devletler kabul edecek ve Osmanlı'nın iç işlerine karışmayacaktır. E, bu da önemli bir madde arkadaşlar. Kabul edilecek, Osmanlı'nın işlerine karışılmayacaktır denilmiş. Ama baktığımız zaman savaş sonrasında, e, Paris Antlaşması sonrasında e, Avrupalı devletler, işte Rusya, e, buradaki Hristiyanların haklarını bahane ederek, e, azınlıkların haklarını bahane ederek Osmanlı Devleti'ne ne yapacaklardır? E, iç işlerine daha çok karışacaklardır. Karadeniz tarafsız olacak. Karadeniz tarafsız olacak ve askeri güç bulundurulmayacaktır. E, bu da e, önemlidir Osmanlı ve Rusya açısından. Bu da Osmanlı Devleti ile Rusya'nın arkadaşlar e, yani savaşın galip tarafında olmasına rağmen Osmanlı Devleti e, Osmanlı'nın da burada asker bulundurmayacak, askeri güç bulundurmayacak olması nedeniyle yenik sayılmış, Rusya gibi yenik sayılmış bir devlet olarak kabul gördüğünün bir göstergesidir. Bu da e, zaman zaman sınavlarda karşılaşabileceğiniz bir başka noktadır. Eflak ve Boğdan'a özerklik verilecek ve hiçbir devlet işlerine karışmayacaktır. Yani Eflak ve Boğdan da e, bugünkü Romanya'dır arkadaşlar. E, orada özerklik elde etmiş oluyor Paris Antlaşması ile. Osmanlı Devleti izinsiz Sırbistan'a askeri müdahale edemeyecektir. Yani Sırplara yönelik bir e, hak verilmiş oluyor orada. E, şimdi bu anlaşmanın önemi ve sonuçları nelermiş onlara bir bakalım sevgili arkadaşlar. Osmanlı Devleti Paris Antlaşması'yla e, ilk kez Avrupalı devlet sayılmış, toprak bütünlüğü Avrupalı devletlerin garantisi altına alınmıştır. Az önce de zaten ifade etmiş idik. Birincisi bu. İkincisi, Paris Antlaşması ile boğazların kapatılması ve Karadeniz'de donanma ve tersane bulundurulmaması Rus, e, Rus e, Rusya'nın Osmanlı Devleti üzerindeki tehdidini önlemiş. Özellikle de İngiltere ve Fransa bu noktada Rus tehdidini önledikleri için e, kendi hedeflerine de ulaşmış oluyorlar.
Balkanlardaki Eflak, Boğdan ve Sırbistan Avrupalı devletlerin ortak garantisi altına alınmış. Yani bir anlamda daha önce bu bölgede sadece Rusya'nın egemenliği varken artık buralara Avrupalı devletlerin de garantör olması buraların Osmanlı Devleti'nden kopuş sürecini de hızlandıracaktır. Onu da belirtmiş olalım. Osmanlı Devleti Karadeniz'in tarafsızlığıyla ilgili maddeyle galip çıktığı bir savaştan yenik sayılmasına neden olacaktır arkadaşlar. Yine az önce ifade etmiş idik. Ee, Islahat Fermanı'nın anlaşmada yer alması nedeniyle Avrupalı devletler bu fermanı bahane ederek Osmanlı Devleti'nin işlerine daha çok karışacaklardır. Ee, yine arkadaşlar e, Kırım Savaşı'nın bir diğer önemli noktası da Osmanlı Devleti ilk defa e, Kırım Savaşı'yla e, İngiltere'den dış borç alacak. Yani Osmanlı'nın dış borçlanma süreci de bin sekiz yüz elli dört tarihinde Kırım Savaşı'yla birlikte başlamıştır diyelim. E, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.